Namaza Saygısızlığın Cezası birinci Bölüm. Biz köyde oturuyorduk. Çorum'un bir köyünde. Üç tane ağabeyim evliydi. Ben en küçük çocuk. Biraz annem babam geç yaştayken doğmuşum. Benimle yaşıt yeğenlerim falan var yani. İlkokulu bitirince iki yıl köyde çobanlık yaptım, tarlada çalıştım. Annemin ölmesiyle babam ve ben yalnız kaldık. Ben anneme üzüntüden yemiyor, içmiyordum. Bir akrabamızın ön ayak olmasıyla babam beni şehirde yatılı Kur'an kursuna yazdırdı. Babam çok dini bütün bir insandı ama cahildi. Bir de kim ne söylerse çabuk inanırdı. Ben Kur'an kursunda çok büyük bir başarı gösterdim. Hafızlık çalışmaya başladım. Dönem sonunda hocam babamı çağırıp "Bu çocuk çok başarılı, hafızlığı yarım kalmasın, mutlaka devam etsin" dedi. Annem ve ben olmayınca babam da köyde perişan olmuş zaten. Ağabeylerim başka başka şehirlerde oturuyor. Köyde ne var ne yok sattı. Şehirden iki göz bir gecekondu aldı. Beni de bu sefer yatılı değil gündüzlü Diyanet'in Kur'an kursuna yazdırdı. Ben hafızlık çalışmaya devam ettim. Babam benim hafız olmamı o kadar istiyor, o kadar hevesleniyordu ki bana yemek bile yaptırmıyor, kendisi yapıyordu. Ben gece güzel ezberliyorum diye uykusunu bölüyor, gece soba yakıyor, bana çay demliyordu. Ben günde yedi sayfa ezber yapmaya başladım. Babam da kendine gündelik işler buluyor, inşaatlarda orada burada çalışıyordu. Böylece bir yıl daha geçti. Ben artık hafızlık diplomamı almıştım. Kurs hocam, sen mutlaka okumalısın dedi. Babamla konuşalım, seni İmam Hatip Okulu'na yazdıralım. O zaman ilköğretim sekiz yıl değildi. beş yıllık ilkokul mezunuyum ben. Kız İmam Hatip Okulu o yıl açılmıştı oturduğumuz ilçeye. Benim yaşım geçti artık hocam dedim. Ben on beş yaşındayım. Yakında on altı yaşına gireceğim. Olsun dedi, sen ufak tefeksin. Zaten birkaç yaş geç olsa bile mutlaka okumalısın. Bir ben değildim zaten yaşı büyük okula kaydolan. Okul yeni açıldığı için talep çoktu. Kurs hocamla birlikte babamı razı ederek kaydımı yaptırdık. Çok çok ama çok sevinçliydim. Okulun açılmasına az bir zaman var. Babamla Ankara'ya ağabeyimlere gittik. Babam her sene gelir çalışırdı. Gene inşaat işi varmış, çağırdılar. Gitmez olaydık. Hayatım o günden sonra tersine döndü. Başıma gelecekleri bilsem ne ben giderdim ne de babamı gönderirdim. İkinci bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.